Aziz?
Eğer kabul ederseniz ben size okuma yazma öğretebilirim.
Sen burada okuma yazma mı öğretmek istiyorsun?
Evet. Neden bu kadar şaşırdım buna? Eğer senin için de bir mahsuru yoksa gerçekten yardım etmek istiyorum.
Bize biraz müsaade eder misin?
Tabii.
Sen ne diyorsun bu işe?
Aziz Bey ben ne diyeyim? Okuma yazma öğretmek istiyormuş işte.
Onun varlığını seni incitmesini istemem.
Yok ben incinmem. De onun varlığı seni incitmez nasıl?
Dilruba, hiçbir şey beni artık incitemez Efnan.
Ya tamam o vakit. Hem herkese sen okuma yazmayı öğretemezsin ki. Kadınlara da o öğretsin. Olmaz mı?
Madem yardım etmek istiyorsun, peki. O vakit bundan böyle hatunlara Dilruba Hanım, erkeklere de ben okuma yazma öğreteceğim.
Artık kararlarını ona danışmadan vermiyor musun?
Vermiyorum.
Efnan'ın atölyede bu kadar mühim bir yeri olmasına sevindim o vakit.
Sadece atölyede değil, hayatımda da çok önemli bir yeri var. Efnan'la evleniyoruz.
Tebrik ederim.
Sen ne için gelmiştin? Fırsat olmadı sormaya.
Ben babanı ölmeden günler önce gördüm. Dükkana da gelmiyordu. Yanımda olsa anlardım, fark ederdim belki.
Nigar Hala sabah evi terk etti.
Ne?
Ben de burada mı diye bakmaya geldim.
Çiftliğe gitmiştir. Başka nereye gidecek?
Sen gittikten sonra konakta ortalık karıştı. Galip Bey Maksude'yi de İskenderun'a yolladı bir süreliğine. Teyzesinin yanında kalacakmış. Neyse ben gideyim. Nigar Hala çiftliktedir herhalde.
Peki hala okuma yazma öğretme konusunda kararlı mısın?
Elbette kararlıyım. Ne zaman olacak dersler?
Akşamları.
Tamam. Lakin yine de önce bir eşimle istişare etmek isterim. Eğer Adem için de uygunsa memnuniyetle öğretirim.
Peki.
İzdivacın hayırlı olsun Aziz. Çok mutlu ol.
Aziz Bey, ben bir çiftliğe gidip Nigar Hala evde mi diye bakayım mı? Aklınız kalmasın, içiniz rahat etsin.
İyi olur.
Ne istiyorsun? Daha ne yapayım sana?
Bana bir iş kuracaksın baba. Bir şirket daha açalım. Piyasadaki, köydeki bütün malları toplayalım. Ama Aziz onun için topladığımı zannetsin.
Sonra ne olacak? Diyelim bütün malları topladık. Ne olacak sonra?
Aziz'e ortak olacağım.
Bu söylediğine kendin inanıyor musun Adem? Aziz kati surette seninle ortak olmaz.
Olacak. Parasını da sen ödeyeceksin.
Ne?
Öyle. Aziz'in bankadaki bütün senetlerini alacağım. Banka yerine bana borçlanacak. Böylece beni kendine ortak etmek zorunda kalacak. Can simidi olacağım onun. Aziz'i kendime iyice borçlandıracağım. Sonra her şeyini bana verip atölyeden çıkmak zorunda kalacak.
Nasıl olacak o?
Onun hiçbir şey satmasına müsaade etmeyeceksin. Aziz hiçbir şey satamayınca da bana hiçbir şey ödeyemeyecek.
Aziz sana güvense bile ben güvenmiyorum. Bundan böyle ağzınla kuş tutsan nafile.
Haklısın baba. Ahmak oğluna ne söylesen haklısın. Ama son bir defa güven bana. Her şeyi telafi edeceğim. Lütfen.